Tek kişilik ordu hikayelerinden usta işi silahlı çatışmalara, dövüş sanatları ustalığından büyük ölçekli savaşlara kadar. Bugün en iyi epik aksiyon filmlerini inceliyoruz ve Prime Video'da bulabileceğiniz en iyi 10 destansı aksiyon filmine göz atıyoruz. Hızlıca 10 numaradan geri sayıma başlayalım.
Everyone, need your attention, please. I'm gonna burn this place to the ground.
10 numaradan başladık. Arıcı Ölüm Kovanı. Görünüşte sıradan bir arıcı olan adamın sınırlarının çok fazla zorlanması ölümcül becerilerini ortaya çıkarmasına sebep olur. Bunun sonucunda kesinlikle sıradan bir arıcıdan çok daha fazlası olduğunu görüyoruz. Yapım Jason Statham'ın başrolde olduğu filmlerden bekleyebileceğiniz her şeyi sunuyor. Acımasız göğüs göğüse mücadeleler, patlayıcı aksiyon sahneleri ve sert bir başrol karakteri. Hızlı ve öfkeli diyebileceğimiz bir aksiyon filmini ortaya çıkarıyor. Çok orijinal olmasa da yüksek riskli dövüş sahneleri bunu fazlasıyla telafi ediyor. Eğer Jason Statham'ın en iyi hallerini, yani kemik kırmayı seviyorsanız kesinlikle izlemeye değer bir yapım olarak göreceksiniz.
Close your eyes and you will find yourself.
9 numaradayız, Maymun Adam. Bu film hapisten çıkan ve kendisine acı çektiren yozlaşmış elitlere karşı intikam arayışında olan bir adamın suç dünyasındaki mücadelesini konu alıyor. Yapım kemik kıran acımasız vahşetlerle dolu bir filmde John Wick taklidini en iyi şekilde yapıyor. Hızlı tempolu ve duygu yüklü olan film yeraltı dövüş kulüplerinde dövüşerek yolunu açtığı sahnelerde oldukça stilize edilmiş ve güzel çekimlerle doluydu. İntikam gerilim türünde harika aksiyonlar içeren yeni bir bakış açısı arıyorsanız Maymun Adam kesinlikle tercih edebileceğiniz eğlenceli bir film olabilir.
When the war started, they protected me. Took better.
8 numara Yaratıcı. İnsanlığın yapay zeka ile savaş halinde olduğu ve deneyimli bir askerin gizemli bir yapay zeka silahını ortadan kaldırmakla görevlendirildiği bir gelecekte geçiyor. Film görsel olarak muhteşem ve çetin bir atmosfer sunuyor. Savaştan zarar görmüş ortamları çarpıcı bilim kurgu estetiğiyle başarılı bir şekilde harmanlıyor. Yoğun ve sinematik hissettiren fantastik ve büyük ölçekli savaşları da es geçmiyor. Ayrıca sağlam hikayesi gösteriye derinlik katmasına yardımcı oluyor. Genel olarak iyi bir aksiyon ve inanılmaz görsellere sahip bilim kurgu seviyorsanız kesinlikle izlenmesi gereken sağlam bir film olacaktır.
You catch that fish yet? Hmm? Your book.
Oh, yeah, he did.
7 numaralı yapımdayız, Adalet. Şiddet dolu geçmişini geride bırakmaya çalışan eski bir hükümet görevlisinin genç bir kadının istismarına tanık olduktan sonra tekrar harekete geçmesini konu alıyor. Başrolünde Denzel Washington'ın yer aldığı yapım 2000'li yılların en iyi aksiyon serilerinden biri. Yoğunluk ve stilin, akıcı sinematografi, yavaş ilerleyen gerilim ve sizi baştan sona bağlayan tatmin edici bir hikayesiyle mükemmel bir şekilde harmanlandığı bir yapım. Başrolün acımasızlığı ve Amansız adalet duygusunun aksiyona yön verdiği film, aksiyon türünde kesinlikle izlenmesi gereken bir yapım.
State Department is pulling an agent that specializes in responding to escalated cartel activity.
6 numara Sicario. Meksika pudra şekeri kartellerine karşı savaşan, gizli bir görev gücüne alınan idealist bir FBI ajanının yeni işinde iyi ve kötü arasındaki çizginin çok belirsiz olduğunu keşfetmesini konu alıyor. Gişe rekorları kıran tipik aksiyon filmlerinin aksine bu yapım acımasız kartellere karşı verilen modern savaşın ham ve gerçekçi bir tasvirini sunuyor. Yüksek riskli çatışmalar, gergin yüzleşmeler ve ahlaki belirsizliklerle son derece tehlikeli hissettiren ve onu diğerlerinden kolayca sıyıran bir aksiyon filmi oluyor. Bulabileceğiniz en sürükleyici aksiyon filmlerinden biri ve hem zeki hem yoğun hem de nabız yükselten bir yapım. Şu anda YouTube üzerinden de tamamına ulaşabilirsiniz.
The IMF is uniquely trained and highly motivated. Specialist with
Listeyi yarılıyoruz ve 5 numarada Görevimiz Tehlike 5. IMF ajanı olan ve IMF'i devirmeye kararlı karanlık bir örgütün karşısına çıkan karakterin hikayesi anlatılıyor. Görevimiz Tehlike serisinin 5. filmi olup nefes kesen hareketler, durmak bilmeyen aksiyon ve mükemmel bir casusluk hikayesiyle seriyi yeni zirvelere taşıyor. Tom Cruise'un uçan bir jetin dışına kendini bağladığı uçak sahnesi aksiyon film tarihinin en iyilerinden biri olarak kabul ediliyor. Piyasada çok sayıda harika casus aksiyon filmi olsa da bu yapım uzun zamandır gördüğümüz en iyilerden biri oluyor.
John, you have tallies approaching.
4 numaradayız, Antlaşma. Bir görev sırasında yaralanıp Afgan bir tercüman tarafından kurtarılan Amerikalı bir asker Afganistan'a dönüp tercümanı Taliban'dan kurtarmak için her şeyini riske atıyor. Diğer suç filmlerinden farklı olarak sürükleyici bir savaş gerilimi sunuyor. Yapım yüksek aksiyonu sadakat ve fedakarlık üzerine güçlü bir hikayeyle dengeliyor. Filmin her silahlı çatışma ve kovalamaca sahnesi sadece seyir zevki sunmuyor, aynı zamanda duygusal olarak da yankı uyandırıyor. Gerçekçi aksiyon sahneleriyle hem ham hem de yoğun bir his veriyor. Gerçek duyguya sahip sürükleyici bir aksiyon filmi arıyorsanız bu yapım son yılların en sürükleyici savaş filmlerinden biri oluyor. 3 numaraya geldik. Efsanevi dövüş sanatçısının gerçek hikayesinden uyarlanan bu film, Japon işgali sırasında halkını korumak ve Kung Fu'yu yaşatmak için verdiği mücadeleyi konu alıyor. Yapım, hız, hassasiyet ve ham yoğunluğun harmanlandığı, ustaca koreografisi yapılmış dövüş sahnelerine sahip bir dövüş sanatları filmidir. Klasik Kung Fu filmlerin özünü yakalarken aynı zamanda ekrana gelen en ikonik dövüş sahnelerinden bazılarını da sunmayı ihmal etmiyor. Dövüş sanatları sinemasını seviyorsanız mutlaka izlenmesi gereken güçlü, duygusal ve bu listede bulabileceğiniz en iyi dövüş sahnelerini barındıran bir film. Serinin birçok filmini YouTube üzerinden de takip edebilirsiniz.
Help suppress the rebellion of yet another tribe.
Tribal leader. Apparently, this is the only job for which I am suited.
Zirvenin bir adım gerisinde 2 numaradayız. Son Samuray. 19. yüzyılın sonlarında geçen hikaye Japon İmparatorluk ordusunu eğitmek için işe alınan ancak samuray isyancılar tarafından yakalandıktan sonra sadakatini sorgulamaya başlayan ve kendini onların yaşam tarzına adayan bir Amerikan askerini konu alıyor. Son Samuray doğru şekilde yapılmış, güzel çekilmiş, duygusal olarak sürükleyici ve yoğun savaş sahneleriyle dolu tarihi bir aksiyon filmi. Özellikle büyük çaplı kılıç dövüşlerinin yer aldığı sahneler gerçekten nefes kesiyor. Büyük çaplı savaşları kişisel mücadelelerle harmanlayarak hem mücadeleyi hem görkemi hem de samimiyeti hissettiriyor. Görsel olarak etkileyici, aksiyon olarak da güçlü bir film arıyorsanız rahatlıkla önerebileceğim bir yapım. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Our lives are the sum of our choices.
Ve bir numara zirvedeyiz. Görevimiz tehlike, ölümcül hesaplaşma. Ethan Hunt ve IMF ekibinin şimdiye kadarki en tehlikeli görevleriyle karşı karşıya kalmalarını konu alıyor. Küresel güvenliği tehdit eden güçlü bir yapay zeka silahını takip ediyorlar. Ölümcül hesaplaşma, aksiyon filmlerinin ulaşabildiği en büyük ve destansı yapımlarından biri. Ölümcül bir motosiklet uçurumdan atlama sahnesinden serinin en iyileri arasında yer alan gerilimli bir tren sahnesine kadar ağzınızı açık bırakacak aksiyon sahneleriyle dolu. Bir aksiyon filminden isteyebileceğiniz her şey bulunuyor. Pratik hareketler, yüksek hızlı kovalamacalar ve asla yavaşlamayan dünya çapında bir casusluk hikayesi sunuyor. Nefes kesen aksiyon sahneleri ve amansız yoğunluğuyla bu filmi destansı aksiyon yapımları arasında altın standart haline getiriyor. Evet, bugünkü listemiz bu şekildeydi. Prime Video'da izleyebileceğiniz en iyi destansı aksiyon filmlerini sizler için sıraladım. Ülkelere göre yayın hakları değiştiğinden dolayı bazı yapımları bulamayabilirsiniz. O yüzden çeşitli kaynaklardan takip etmenizi öneriyorum. Sizce Prime Video'daki en iyi aksiyon filmi hangisi? Yorum kısmında düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.